Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir karşınızdayız. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapacağız diye sorarsanız, bugün sizlerle Ice Tea'yi ne kadar hızlı içebilirsin. Yani rekor denemesi gibi bir şey diyelim. Ice Tea'yi ne kadar hızlı içebilirsin. O zaman şimdi Ice Tea'mizi açalım. Saniye kenarda tutacağım. Bilgisayardan bir video atacağım.
İşte annemi alırım. Onlar Çorum'a gidip gezmiş günlerde giderler. Belki yine dağılır.
Açtığımız arkadaşlar. Görüntü kalitesi böyle gri gibi gelebilir çünkü telefonda bir sorun oldu. O yüzden de bir haftadır video çekemiyorum arkadaşlar. Böyle açtığımız var arkadaşlar. Yanda en birinci videomuzu açtım arkadaşlar. Şu an 0. saniyede başlatacağım. İçmeye şey yapacağım. Bitirince de kapatacağım arkadaşlar. O zaman şimdi başlayayım mı? Rekor denemeleri gelsin derseniz aşağıya yazın arkadaşlar, aşağıya aşağıya. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bir de abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Başlayayım mı? Arkadaşlar kenarda olduğu için bilgisayar.
Telefonları bir cevap Aslında doğum günü yapmadım. Aslında doğum günü yapmadım arkadaşlarım ama
Ay. Arkadaşlar bir de çok soğuktu. O yüzden çok zor içtim arkadaşlar. Kaç saniye olmuş? Oha. 48 saniyede ama biraz daha böyle ben denemesini yapmıştım videodan önce. 35 saniyede şey yapmıştım arkadaşlar. Bu çok soğuk ya. <sighs> Boğazım acıdı. Ama fena değil ya. Rekor 15 saniye de. Benimki 45 saniye. Nasıl rekor denemeleri yapmamı isterseniz arkadaşlar yazın. Ay. Vallahi içimden bir yük gitti arkadaşlar. Nasıl video çekmemi isterseniz ona göre şey yapın. Belki mesela en iyi kurtarışlar falan.
Sen ciddi misin şu an?
Olabilir de oy.
Var mıydı ya?
Çüş ya valla. 40 saniye nedir ya? 48 saniye. 50 saniye de onlar. 50 saniye deyin yani. O zaman bugünlük benden bu kadar. Öbür videoda görüşmek üzere. Bay bay.